Hastalarımla iletişimim koptu hocam. Ne yapsam bilemiyorum. Yardımcı olur musunuz? Bu tür e, mektuplar son zamanda çok gelir oldu. Şimdi evet, e, son uygulamayla artık e, vajina kelimesi de ayıp kelimelerin arasına girdi. Ben de oldum olası hiç sevmemiştim zaten o kelimeyi. Yani sonuçta tıp öğreteceğiz diye insanlara vajina penis demenin hiçbir lüzumu yok. Yeni uygulamayla e, vajina ve penis genital sistem işlenirken bunların şemaları biliyorsunuz tıp adı altında insanlara, gençlerimize, genç zihinlere gösteriliyordu. Bundan sonra mozaiklenerek gösterilecek şemalarımızda. Bu uygulamayı e, biz getirdik. E, daha doğrusu büyüklerimiz getirdi. Bize onaylamak düştü. Bunun haricinde mesela meme kanseri diye açık açık söylüyor. Yani tamam, doktorsanız doktora ayıp olmaz diye bir laf var ama doktorsanız da terbiyesizlik yapma hakkını kimse vermedi size. İnsanların suratına meme kanseri diyemezsiniz. O yüzden bundan sonra sine kanseri, meme yerine sine kelimesi kullanılacak. Aynı, aynı şekilde yani bir meme kanseri olan bir kadın zaten acılı bir kadın. Onun gidip de daha da suratına artık meme demenin bir lüzumu yok. Aynı şekilde öğrencilerimize memeli hayvanlar diye açık açık söyleniyor. Terbiyeleri bozuluyor. Buna da sineli hayvanlar diyeceğiz artık bundan sonra. Ve yine e, vajina kelimesinin yerine de e, yeni bir uygulama getirmişler. Daha sevimli olması için bıdık denecek. Yani e, bıdık iltihaplanması, yani vajina iltihaplanması yerine bıdığınız iltihaplanmış denecek bayanlara. Veya e, vajinusmus yerine bıdıkusmus denecek. Böylece ne olacak? Yani insanların tıp adı altında terbiyeleri bozulmamış olacak. Sonuçta mesela ben kendim duyuyorum. Hastanede ulu orta orada aile var, gençler var. Hadi diyorlar gidelim şurada konsültasyon yapalım. Bunu herkesin içinde söylüyorlar. Yani mesela konsültasyon yerine de e, şey, konsültasyon ne lan?